Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da beklenmeyen bir hata oluştu sorun hakkında neler yapabiliriz ve bu sorun neden çıkıyor? Bunun hakkında genel bir açıklama yapacağız. Şimdi daha önceki videolarımızda Instagram'la ilgili sorunlarda uyguladığımız yöntemlerden bahsetmiştik. Bu yöntemler genelde birçok sorun için kullanılan yöntemlerdir. Bu videomuzda da yine bunlara yer vereceğiz. Şimdi bu hatanın çıkıştaki temel nedeni genelde ya Instagram uygulamasında oluşan genel bir sorun var, erişim sorunları ya da hesap sahibi yaptırıma uğramış olabilir, işte şüpheli bir duruma düşmüş olabilir. Bu durum belli bir güne kadar da sürebilir. Geçici anlık oluşan durumlar da yine bu şekilde oluşabiliyor. Bunun analizi için tarayıcıdan Instagram'a giriş yapabiliriz. Instagram'dan işte oturum açtığımızda tarayıcıda herhangi bir sorun var mı analiz ederiz. Bunun dışında hesabımıza giriş yaptığımızda ayarlarda hesabımızla ilgili erişim verdiğimiz internet sayfaları ve uygulamalar var. Bunlar bazen şüpheli görüldüğü takdirde hesaba yaptırım yapılabiliyor. Bunda işte ayarlarda internet site izinleri diye bölüm var. Buraya giriş yaptığımızda uygulamalar ve internet siteleri. Genelde oturum açarken sosyal medya hesaplarını kullanarak işte hesap oluşturmadan giriş seçeneklerini kullanırız. Birçok hesap sahibi bundan yararlanır. Bazen de farklı yöntemler için, yani uygun görülmeyen, kurallara uygun olmayan durumlar var. İşte takipçi kazanma, beğeni gibi yollara başvuranlar oluyor. Bunlar da yine uygulamaya erişim izni verildiğinden dolayı genelde geçici hatalar ya da askıya alınma durumları oluşuyor. Onun için bu yerden kontrol edebilirsiniz. Eğer izniniz dışında ya da sorunlu olan bir erişim izni varsa buradan kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra oturumunuzu sonlandırıyorsunuz. Şuradan hemen uygulamamızdan çıkış yap seçeneğiyle sonra tekrar oturumu açıyorsunuz. Bunun çıkış nedenlerinden bazıları hesapta şüpheli görünmeler, hesaba uygulanan ceza, yani başkalarını rahatsız etme durumları, illegal yöntemlerin hepsi bu durumlara giriyor. Bunun dışında anlık gelişen durumlar, hesabınızın ya da cihazınızın ya da internetinizin engellenmesi, ban dediğimiz olayın oluşması gibi durumlar. Burada da farklı bir cihaz ve internetle hesabımıza giriş yapıp test ediyoruz. Ama gün boyu girdiğimiz cihazlardan ya da internet bağlantısından biri olmaması gerekiyor. Yani bugün örnek vereyim, bir uyarı aldık ve bu sorunla yaşadıysak Bugün kullandığımız internet ve cihaz bağlantısından denemeyeceğiz. Farklı, daha önce kullanmadığımız cihaz ve internet bağlantısıyla deneyebiliriz. Test ettikten sonra duruma göre diğer önerilere geçebiliriz. Burada cihazımızı test etmek için farklı bir hesabımız varsa onunla da test edebiliriz. Cihazımızda bir de uygulamayı açtığımızda hesap durumu diye bir bölüm var. Ayarla ve hareketlerde. Hesap durumumuza baktığımızda buradaki seçeneklerde herhangi bir sorun var mı? Uyarı almış mıyız? Kaldırılan içerik var mı? Belki bir içeriğimizden dolayı uyarı almışızdır ve bu yaptırımdan dolayı hata da alıyor olabiliriz. Onun için cihazımızın ayarlarından, yani uygulama ayarlarından bazı bölümleri teker teker giriş yapıp test edebiliriz. Cihazımızda bir de yukarıda hesapla ilgili şifre ve güvenlik bölümleri var. Yani hesaplar ve hesaplar merkezi diye bölüm var. Burada giriş yaptığımızda cihazımızın şifresi, hesabımızın şifresi ve artı olarak iki faktörlü güvenlik olayı var. Bunu daha önce kullanmadıysanız kesinlikle iki faktörlü olayını, yani iki faktörlü doğrulamayı kullanmanızı öneriyorum. Bu güven verir. Artı hesabınızda oluşan şüpheli durumlar için de yardımcı olabilir. Bir de tarayıcıdan şifrenizi unutmuş gibi, yani oturum kapalı iken şifreni unuttuğun seçeneğini kullanıyorsunuz. Sıfırlıyorsunuz, yeni bir şifreye giriyorsunuz. Sonra geliyorsunuz cep telefonunuzdan ya da mobil cihazlardan uygulama üzerinden tekrar oturum açıyorsunuz yeni şifrenizle. Bu da bir tetikleme işlemidir. Bazen anlamsız durumlarda bu tetikleme işlemiyle sorunumuzu çözüyoruz. Bunu da çözemezsek işletme hesabına çevirerek hesabımızı geçici sorunları da bu şekilde hallediyoruz. Daha sonra istersek eğer sorun kalktıysa daha sonra test için bir daha kişisel hesabımıza dönüş yapıp sonra kontrol edebiliriz. Hala sorunu devam edenler için aktarayım. Eğer Instagram size mail olarak ya da hesaba giriş yaptığınızda bir uyarı veriyorsa, genelde bazı uyarılarda verir. Giriş yaptığınızda size işte hesabınızla ilgili bir yaptırıma uğradığınızın bilgisi verilir ya da mailinize zaten. Her iki tarafta da bu yoksa ki yakın bir zamanda biz böyle bir şeyle de karşılaşmıştık. Herhangi bir uyarı vermiyor bize ama giriş yaptığımızda hata mesajıyla hesabımızı kullanmamızda sorun yaşıyorduk. Yani paylaşımları göremiyorduk veya farklı hatalar alıyorduk. Bir süre sonra, bu süre 10-15 gün olmuş olabilir, kendiliğinden hesap düzeldi ve ekranımıza yaptırıma uğradığımızı daha belirten bir bilgi geldi ve nedenleri yazılıydı. Zaten bu bölüme de biraz önce dediğimiz gibi uygulama için hesap durumundan da görebilirsiniz. Orada Neden dolayı yaptırıma uğradığımızın bilgisini verdiler. Yani bazen Instagram göndermeyebiliyor bu uyarıyı, vermeyebiliyor. Bu da zamanla, yani hiçbir şekilde zorlama yapmadan bekleyerek uyarıyı da alıp sorunu da çözebilirsiniz. Aşırı şekilde bir şeyler yaptıysanız bazen belli bir saate kadar, bazen de gün boyu işlem yasağı gelebiliyor. Burada hiçbir şey yapmadan biz genelde 24 saat, en son denemenin üzerinden 24 saat geçtikten sonra tekrar kontrol etmenizi öneriyoruz ve genelde de sorun çözülüyor. Ama bu uyarı bazen bölgesel olarak karşımıza çıkabiliyor. Instagram sunucularında, uygulamasında, uygulama güncellemelerinde ya da cihazınızda uygulama sürüm uyumsuzluğu yaşayabiliyor. Bunu test etmek için de farklı bir cihazda hesabınızı açtığınız zaman sorunsuz açılıyorsa anlayın ki cihazınızla uygulama arasındaki uyumsuzluk var demektir. Ve yine aklınızda olan birçok neden de vardır ama bunlar kafidir sizin için. Büyük ihtimal bunlardan biridir sorunuz. Yardıma ihtiyacınız olursa videoya yorum yapabilirsiniz ya da web sitemiz teknolojihaberleri.tr'den bize yorum üzerinden de ya da iletişim bölümünden de ulaşabilirsiniz. Peki, teşekkür ederim.